Efendim, genel manada söylüyor.
Evde pratik, hay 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 hay, evdeki pratik şeyler için söylüyorum.
Şu an duruma özel söylemiyor. Evet.
Örneğin
Evet, şimdi ateşimiz olduğunda derhal bir sağlık kuruluşuna gideceğiz.
kesinlikle, kesinlikle bu bahsettiğim binlerce yıldır kullanılan kültürel gelenekler.
Evet. Şimdi gül suyundan ne yapacaksın?
Şimdi okaliptüs suyundan yapacağım.
Ay pardon, özür dilerim.
Çünkü hiç önemli değil. Çünkü gül zamanı değiliz şu anda. Gül suyumuz burada. Ben getirdim. Okaliptüs suyuna 30 damla lavanta koyacağız. 30 damla yaklaşık 1,5 cc'ye tekamül eder. Ben enjektörle alacağım bunları. Siz evlerde damlatabilirsiniz. Lavanta 1,5 cc. Lavanta esansı. Biraz yine patchouli koyacağım. Hem antiseptik hem güzel kokusundan dolayı. 10 damlası da 2 cc denk geliyor.
Evet. Ne koydun şimdi?
Patchouli, lavanta ve biraz da portakal koyuyorum. Portakalı zaten biliyoruz ki seyircilerimizin arasında bilenler vardır. 70'li kuşaklarda ya da 80'lerde hepimiz evinde sobalar vardı.
Evet.
Sobanın üzerine portakal mandalina kabuğu atar. Hem güzel kokmasını hem de dezenfekte olmasını sağlardık. Şimdi bunu bu şekilde karıştırıp yaklaşık 3-4 saat buzdolabında beklettikten sonra şu şekilde küçük şişeleri temin edebiliriz her yerde. Çantamızda, arabamızda, çocuklarımız dışarı çıkmak zorunda kaldığında.
Ha, güzelmiş. Bunun da dezenfekte edici özelliği var.
Tabii tabii tabii.
Bakın ekranlarınızda bulunuyor. Seyircilerimiz kolonya konusunu sevdi mi? Ne diyorlar? Merak ediyorum.
Şöyle hafif karıştırarak,
Aslında güzel bir bilgi verdiğimizi, mesela ben bunu bir kenara yazdım. Yapabileceğimiz bir şey. Evet.
bunu hafif elimize sıkarak, mouse'umuza sıkarak, etrafa sıkarak bir dezenfektan yapmış oluyoruz. Tamamıyla doğal.
Mesela cep telefonu temizliği yapabiliyor muyuz bununla?
Tabii tabii tabii. Mouse, klavye, kapı kolları, arabanın direksiyonu, özellikle arabanın direksiyonu tarçın hidrosolü, tarçın suyuna dezenfekte etmelerini tavsiye ederim.
Evet, alkol de direksiyonumuzun derisini bozuyor.
Kullandığımız tabii tabii.
Bak. Evet, <laughs> benimkinin derisi gitti zaten <laughs> yakında.
Bunlarda öyle bir şey yok hidrosollerde, çiçek sularında. Ki Osmanlı şifahane baktığımız zaman mayi karanfil, mayi tarçın dediklerimizi bebek mamalarında dahi kullanabilecek kadar doğal çiçek sularından bahsediyoruz.
Şurada demin bana gösterdiğin gül suyunu göstersene, kaç tane neyin nesinden.
Bu tabii bu gül yağı, 1 gram gül yağı.
Kameraya göster daha doğrusu.
Burada 40 kilo gül yaprağı var. 20 damla. 4 ton gül yaprağından 1 kilo yağ elde edilir. Yağını çıkardıktan sonra kalan mineralli suyu, yani gül suyu da içilebilir oluyor. Ben özellikle çocuklarıma ve kendim de içerek kullanıyorum. Bağışıklık sistemini kış aylarında yükseltiyor.
Evet. Şimdi hepimizin evinde gül suyu var ama hani şeye falan koyarız, güllaça koyarız, su muhallebisine koyarız, öyle şeylere koyarız ama böyle daha
Tabii tabii.
Güvenli bir şey gül suyu buluyorsanız Isparta'da mesela için ne yapıyor? Koruyor mu?
Tabii ki koruyor. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor, bağırsak sistemini de engelliyor, karaciğer yağlanmalarını engellediğine dair araştırmalar var.
Evet.
Özellikle şeker hastalarına biz Bezmialem Üniversitesi'nde yapmış olduğumuz bir araştırmayla şeker hastalarından dolayı oluşan gözlerdeki hasarları onarmada destekleyici olduğunu gördük. Tabii herkes için genel geçerdir bu. Asla bir tıbba yorum yapmıyoruz ama yüzümüze aynen öyle uzmanlara yüzümüze tonik olarak kullanıyoruz.
Tamam, sormadan zaten
Mis kokusu kendimize iyi hissettiriyor.
yani ben gül su da benim başucu suyumdur. Yani sabah kalktığımda hemen yüzümü yıkadıktan sonra.
Ve işin en güzel tarafını biliyor musunuz Derya Hanım? Dünyadaki bütün güller, Japonlar bir araştırma yaptılar. Bütün gülleri topladılar. Sadece bizim Isparta gülümüzün en büyük şifa kaynağı olduğu ortaya çıktı. Bu aslında ülkemizin gururu.
Bir dakika, Isparta, bunları duymanız lazım. Neymiş neymiş bizim Isparta gülümüz?
Isparta gülümüz dünyadaki bütün güller toplandı. Yaklaşık 70-72 tür. İçlerinde açık ara en yüksek çıkan Isparta gülümüz oldu. Şifası ve içerisindeki minerallerden dolayı. Hatta Paris'te bir müzeye gittiğiniz zaman şöyle başlar: kokuların efendisi Türk Isparta gülü.
Vay, gurur duydum, tüylerim diken diken oldu.
Kokuların efendisinden bahsediyoruz.
Çok güzel.
O yüzden ne olur koklayalım.
Hakikaten ben en sevdiğim şey gül suyu, gül yağı, gül kremi. Yani bana deme, ben içinde olsa yüzerim. O kadar, o kadar seviyorum ve hakikaten cilt için böyle özel kremlerinin de çok iyi olduğunu düşünüyorum.
Mesela şuraya bırakacağım.
Bu nedir?
İsterseniz dokunmadan hareket ettiğimiz için bu buhur suyudur. Osmanlı törenlerinde dezenfekte etmek amacıyla misafirleri yemeğe başlamadan önce buhur suyu ikram ederlermiş. Buhur suyunu ikram edenlere de buhurciyan deniliyor. Bunların bir de meslekleri var. Düşünün. Sir Edward bu şekilde mekribeler oluyor ilk önce.
Nasıl döküyorlar mı? Ha. Buhurciyan bunları döküyor.
Evet. 1593 yılında Sir Edward İngiltere yazdığı raporunda diyor ki buhur suyu döküyorlar. Dezenfekte etmek amacını 3 sayfalık raporu var. İçerisindeki sandalı ayrı anlatmış, uğudun özelliğini ayrı anlatmış. 12 saat boyunca gül suyunda kaynatılarak uğud, amber, misk gibi dezenfekte edici özelliği olan ağaçların reçineleri kaynatılıyor bakır imbikte. Daha sonra kapatılıyor porselenlerde, ihtiyaç oldukça nişan töreni, sünnet töreni, divanı erken, bayram sabahları namazlarda halka dezenfekte etmek için ellere dökülüyor.
Bir şey söyleyeceğim. Hiç seni böyle bu tarihi dizilerimiz var çok güzel. Hepsi birbirinden güzel dizilerden, yazım kadrosundan hiç sana fikir danışan yaptıkların oldu mu?
Danışmanlık yaptıklarım oldu. Kısa kısa dönemler oldu.
Yani şu an